Korku sinemasının en cezbedici ama bir o kadar tehlikeli bir alt türü olan şeytani çocukları kendi kişisel zevkime göre sıralıyorum bu videoda. Listenin ilk filmi Children of the Corn. bin dokuz yüz seksen dört yapımı film Stephen King'in kısa hikayesinden uyarlanmıştır. Ünlü yazarın sevmediği bir uyarlama olan film kasabada bir nedenden dolayı çocukların şeytanlaşıp insanları katletmesi üzerinedir. Birçok devam filmi gelen uyarlamanın ilk filmi serinin en iyisi. dokuz numara Bloody Birthday. kırk seksenler tarzı bir teen slasher olan filmin tek farkı katillerin çocuk olması. Tam güneş tutulması zamanı doğan üç çocuğun on yaşlarına geldiğinde empati kuramayan cani birer katillere dönüşmesiyle önüne geleni öldürmesi anlatılıyor. Oldukça cesur sahneler içeriyor film. sekiz numara The Good Son. Evde Tek Başına filmiyle doksanların en popüler çocuk oyuncusu Macaulay Culkin adeta bir kariyer intiharı yapıp o dönemki aileleri dehşete düşürüyor. Sosyopat bir çocuk rolünde gayet iyi bir iş çıkarıyor Culkin. Ayrıca Elijah Wood çocuk haliyle filmin iyi karakteri olarak izliyoruz. Sıradaki film bin dokuz yüz elli altı yapımı The Bad Seed. Çekildiği yıl olay olan bu tiyatro uyarlaması şirin bir görüntüye sahip ki bu tartışılır. Katil bir kız ve bunu öğrenen annenin dramına odaklanıyor. Sinema tarihinin ilk şeytani çocuklarından birine sahip olan bu filmi izlerken çok şaşıracaksınız. Katil kızı oynayan ufak oyuncu dahil dört dalda Oscar adaylığına sahiptir. Ayrıca bin dokuz yüz altmış üç yılında Kötü Tohum adında bir Türk uyarlaması mevcuttur. altı numara iki bin yedi yapımı Orphan. Gösterimdeki büyük başarısı ve seyircinin beğenisiyle tekrar Evil Child kategorisini canlandırmıştır. Son yıllardaki bu türün en iyisi. Finaldeki sürpriz ise filmin bombası. Ayrıca başroldeki çocuk oyuncu Isabella Fuhrman harikalar yaratıyor. beş numara Veneno para la Hadas. Türkçesi Perilere Zehir. Az bilinen bu Meksika yapımı film türünün en iyi örneklerinden. İki küçük kızın hikayesinin anlatıldığı filmin odak noktası çocukluk. Veronica adındaki çocuğun cadı masallarından fırlamış bir oyun dünyası yaratmasıyla yeni tanıştığı masum arkadaşı Flavia'yı bambaşka bir dünyaya sürükleyecektir. Finaldeki sürpriz ise filmin tatlısı diyelim. Şiddetle öneriyorum. Dördüncü sırada ise Eden Lake var. Hafta sonu kamp yapmaya giden bir çiftin bir ormanda gençler ve çocuklar tarafından taciziyle başlayan hikayesi akıl almaz sonuçlara ulaşır. İzleyicinin sinirlerini bozmak için adeta özenle yazılmış cinsinden bir senaryoya sahip. Sinir krizi geçirmek isteyenlere şiddetle öneriyorum. üç numara Who Can Kill a Child? İşte listenin en sıra dışı filmi bu. bin dokuz yüz yetmiş altı yapımı İspanya filmi katil çocuklara bakış açısı ve bir çocuğu öldürmek üzerine sinemada tabu yıkmasıyla zamanının bu türdeki en iyi atmosfere sahip filmlerinden biri. Ayrıca büyük savaşlarda çocuk askerlerin psikolojisine yönelik göndermeler filmin artıları. Bu filmi özellikle öneriyorum.
iki numara Village of the Damned. altmışlar korku sinemasının öncülerinden olan filmde bir kasabada birçok kadının aynı günde hamile kalmasıyla hikaye gelişir. Bu kadınlar birbirine benzeyen garip görünümlü çocuklar doğurur. Sonrası malumunuz. Çocuklar zıvanadan çıkar. bin dokuz yüz doksan beş yılında korku sinemasının efsanelerinden John Carpenter bu bilim kurguyu yeniden çekmiştir. bir numara. Şeytan Çocuklar deyince akla gelen ilk film tabii ki The Omen. bin dokuz yüz yetmiş altı yapımı film korku klasiklerinden biridir. Damien adındaki şeytanın çocuğu konu alınıyor. Evil Child kategorisinin zirvesi. Fazla söze gerek yok herhalde. Daha sonra üzerine üç devam filmi, bir yeniden çevrim ve bir de dizi çekilmiştir. Benim kişisel bir numaram ise John Carpenter'ın Halloween'ı. Filmin sadece ilk on dakikasında çocuk olan Mike Myers sonrasında yüzüne taktığı maskeyle en ünlü korku karakterlerinden biri olmuştur. Fakat bu on dakikalık şok edici bölüm bana yeter. Halloween sinemanın en ünlü korku klasiklerinden biridir. Devam filmleri ve remake'ler gelse de hiçbiri ilk filmin başarısına ulaşamamıştır. Sizin bu türde favorileriniz var mı? Varsa tartışabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere.